Arkadaşlar, e, şimdiki örneğimizde e, bir tane start butonu ile bir motorun kontrolünü yapacağız. E, stop butonu e, bu örneğimizde e, kullanmayacağız. Sadece bir tane stop butonu e, kullanacağız bu örneğimizde. Ve e, stop butonu kullanmayacağımız için de iki tane röle kullanmamız lazım. <clears throat> Bu devremizi e, yapma, e, bu örneğimizi yapabilmemiz için. Şimdi başlayalım. Online. <clears throat> Şunu e, yeniden başlayalım. Online login diyorum. Online e, run diyoruz. <clears throat> Şimdi e, start butonuna e, basacağım zaman e, bir defa e, bastığım zaman motorum ve röle birim e, çalışacak ama röle üçüm e, çalışmayacak. Sonra bir daha start butonuna bastığım zaman sadece röle birim ve röle üçüm aktif olacak. Elimi çektiğim zaman start butonunda röle bir, röle üçüm de devreden çıkıp yani hiçbir e, sistem burada çalışmayacak. Ne motor ne röle bir ne röle üç. Şimdi start butonuna basıyorum. Start butonuna bir defa bastığım gibi motorum ve röle birim e, çalıştı. Şimdi start butonuna basılı tutacağım. Basılı tuttuğum zaman röle üçüm de e, aktif oldu. Röle birim zaten e, açıktı ama motor devreden çıktı. Şimdi start butonuna elimi çekiyorum ve e, tüm motorum, röle birim ve röle üçüm de devreden çıkmış oldu. Bu örneğim bu şekildeydi. Şimdi e, diğer örneğime geçiyorum. Şimdi e, bu örneğimizde e, bir tane e, frez makinesi kontrolü e, yapacağız. E, ve burada gördüğünüz gibi üç tane motorum var. Bu devremde e, istenilenler benden bu örneğimde birinci motor çalışırken ikinci motor çalışmayacak. Diğer istenilen ikinci motor çalışırken de üçüncü motor çalışmayacak. Üçüncü motor da çalışırken birinci motor çalışmayacak. Bize bu üç tane madde sunulmuş ve bunları yapacağız. Ee, böyle bir şema yaptım. Ee, normalde buradaki sistemi çalıştırmak için e, start e, butonu koyabiliriz. Yani şuraya da start ekleyebiliriz ama ben e, onu sildim, yani onu kullanmayacağım. Otomatik olarak açık duracak. E, koyabilirdik o butonu da ama ben start e, butonunu burada kullanmıyorum şu anda. Kapatayım bunu. Şimdi login diyorum. Başlatalım. Run diyorum.
Şimdi bizden e, ilk istenilen birinci motor çalışırken ikinci motor çalışmayacak. Şimdi start birime basıyorum. Start birime bastığımda motor birim çalıştı. Start ikiye bastığımda Start ikiye e, basıyoruz ve motor ikimiz çalışmıyor. Çünkü motor bir e, kontağımız burada açıldı. O çalışmıyor şu anda. Ama Start üçe bastığımız zaman motor üçümüz çalışıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi stop'a basıyorum. Yeniden eski haline geldi. İkinci istenen madde de bizden ikinci motor çalışırken de üçüncü motor çalışmayacaktı. Start ikiye basıyorum. Motor ikim çalıştı. Ama e, Start üçe bakıyorum, basıyorum bakın. E, motor üçüm çalışmıyor. Çünkü motor iki kontağım açıldı. O yüzden çalışmıyor. Start bire basıyorum. Motor birim çalışıyor. Onda sıkıntı yok. Ama Start üçe bastığım zaman motor üçüm çalışmıyor. Stop dedim. Şimdi e, bizden istenen e, son madde ise üçüncü motor çalışırken de birinci motor çalışmayacak. Bu isteniyordu. Şimdi e, motor üçe basıyorum. Pardon, start üçe basıyorum. Motor üçüm e, çalışıyor şu anda. Ama birinci motor e, çalışmıyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi motor üç kontağım açıldı ve e, motor benim çalışmıyor. Ama start ikiye basıyorum. Motor iki çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Stop'a basıyorum. Aldım eski haline. Evet. E, bu örneğimiz de bu şekildeydi. Teşekkürler izlediğiniz için.